Herkese merhabalar. Hot Wheels Arabalarım YouTube kanalında bir videoya daha yine sizlerle birlikteyiz. Bugün farklı bir konseptimiz var. Daha önce kırmızı araçları açmıştık. Yine mavi araçları açtığımız bir konseptimiz olmuştu. Bunlar çok beğenildi. Bugün de koleksiyonumuzdaki beyaz arabaları açıyoruz. Beyaz araçları açıyoruz. Bunlar sadece bir kısmı açacaklarımız ve yanımda yine kızım var İpek. Yine puanlar, o açar, o bir bakar. Bir çocuk gözüyle ve biz de büyük gözüyle karşılıklı bir konuşuruz onunla. Bugün yine bir video ile birlikte yine sizlerle birlikteyiz. Kanala abone olmayı ve bu videoyu da beğenmeyi sakın unutmayın. İpek hoş geldin.
Hoş bulduk.
Biraz daha yüksek.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Hangisini seçelim? Seç buradan bir tanesini. Seç kafana göre seç ya. Hepsini açacağız nasıl? Tamam. Hemen bununla başlayalım. Bu TOYOTA TACOMA. Bunun mavisi ve 2020 ya da 2019 yılı tam hatırlamıyorum ama bende var. Çok fazla aranan modellerinden bir tanesiydi. Bu 2023 yılında çıkmış bir kezde ki araç ve dediğim gibi bunun bir önceki modeli çok fazla tutulan, çok fazla aranan modellerinden bir tanesiydi. Açalım bakalım nasıl çıkacak ama bunda farklı bir şey yapalım şimdi pek. Kutudayken kaç puan veriyorsun bunun görüntüsüne?
8.
8. Bir de açtıktan sonra puanlayacağız. Tamam mı? O zaman aç bakalım. Bakalım bunlar var. Hemen detaylı bir inceleme yapalım bununla ilgili. Şimdi ön tarafında Toyota logosu ile birlikte farlar boyanmış. Araba gerçeği yansıtıyor zaten. Gayet şık şekilde duruyor. Alt tampon detayıyla birlikte korumalık. Yüksek bir zaten pick-up bir araç biliyorsunuz. Range bir araç. Bu yüzden de burada bir ekstra koruması var. Yandan baktığınızda yüksek tekerler, kapıdaki hem yazı detayı hem ayna hem de kapı açma detayı oldukça güzel araçlardan bir tanesi. Yine arkada da hem logo, isim ve farlar boyanmış durumda. Detayı oldukça güzel bir araç. Üstten baktığımızda ise üstte de hem sunroof'u hem pick-up olduğu için bagajı oldukça net ve güzel gözüküyor. Rengiyle birlikte de mavi teker detayıyla gayet şık olmuş durumda. Bunu da bu şekilde size göstermiş olalım. İpek, şimdi sen buna 8 puan vermiştin kapalıyken. Şimdi kaç puan veriyorsun açık haliyle? İstersen al dokun bak.
Aynı mı?
Aynı.
Aynı. Tamam. 8'e 8 tutturduk. Bu da tam böyle balıkçı arabası gibi oldu. Böyle balık tutmaya gitmiş gibi oldu değil mi burada? <laughs> Tamam.
<laughs>
Bu burada dursun. Hadi buradan seçelim. Şunu alalım mı? Birbirine yakın, benzer çünkü araç.
Alalım.
GMC Hummer modeli. Bu GMC Hummer evin yanlış bilmiyorsam elektrikli olması lazım ama detayına bakalım bir hemen. Arkada elektrik detayı var mı? Yok. Bu da bir pick-up Toyota gibi GMC'nin Hummer'ı. Bu da bir arazi aracı. Bunun da işte bagaj detayı, işte arka detaylarının hepsine ayrı ayrı bakacağız. 2023 yılının araçlarından bir tanesi bu. 2023 yılında çıkmış araçlardan bir tanesi. Şimdi bir de bunu değerlendirelim. Açmadan önceki puanını alayım.
10.
İstiyorsan bak.
10.
10. Bunu çok beğendin o zaman. O zaman açalım. Bir de açtıktan sonra görelim. Ver bakalım bir. Şöyle hemen bir gösterelim. Şimdi diğer Toyota'ya göre yan yana koyduğunuzda bu arabayı bu şekilde şöyle yapalım. Yakınlaştıralım. Yan yana koyduğunuzda zaten Hummer çok fark ediyor bir anda. Çok daha böyle kare, hissiyat ve hatta büyüklük olarak daha büyük muhtemelen. Çok da şık ve güzel duruyor. Hemen bununla başlayalım. Şimdi ön detayında hem Hummer'ın logosu hem far detayı, az önce de bahsetmiştim işte yüksek araç olmasından kaynaklı olarak buradaki koruma tamponu, her şeyi yapılmış. Yan tarafta hem kapı açma detayı hem de ayna detayı kullanılmış. Arkada da aynı şekilde Hummer yazısı duruyor. Hem logonun üzerindeki bir aydınlatma, sağ ve sol aydınlatmalar kullanılmış. Yine GMC logosu da alt kısımda var. Üste geçelim. Üste geçtiğimizde üstü açık bir araç. Gayet de şık ve güzel yapılmış. Aynı şekilde cam tavan kullanılmış. Önde kaputtaki havalandırma detayı, cam detayı da bu araçta yapılmış. Bu araçta çok daha farklı bir şey göstereyim şimdi. Arka bagajı görüyorsunuz. Arka bagajda pick-up bölümünde bir kaykay var. Kaykayla birlikte burada farklı bir detay yapılmış. Sanki hani kaymaya gidiyor ya da işte gezmeye gidiyor havası da burada verilmiş. Sen gördün mü kaykayı?
Gördüm.
Gayet de güzel olmuş değil mi? Yine iç detayını göstereyim buradan. Yine iç detayında da çok güzel şekilde direksiyon var. Direksiyon bu noktada güzel gözükmüş. Bunu da hemen Toyota'nın yanına koyalım. Şöyle koyalım ki herkes görülsün. Bunun puanlamasını yapalım. Buna 10 demiştin İpek. Açtıktan sonra fikrin değişti mi?
Değişti.
Kaç?
8.
O da 8'e düştü. Açınca niye düştü acaba? Tamam. 8 8. 8 8 10'a 8. Şimdi Seç bir tane. Bir saniye bakalım ilk önce, hemen tatalım.
Bu ne?
Subaru STI hem bir spor araç hem de Subaru'nun birçok modeli aslında Hot Wheels'lerde tutulan modellerden bir tanesi. Tutan araçlardan bir tanesi, markalardan bir tanesi. Raflarda bulmak zor mu? %50 %50. Bazen bulamayabilirsiniz. Bazen sadece fantastik dolu oluyor çünkü. Bazen de bunları görebiliyorsunuz. Gayet şık da bir araç. Yine 2023'ün Japon serisinden bu. Ve bizim de beyaz araçlar arasında durması gerektiğini düşündüğümüz arabalardan bir tanesi bu. Şimdi açmadan bir puanlama istiyorum senden.
Buna bir 5 olur.
5. 10 üzerinden 5. Bunu çok beğenmedin mi?
Çok da değil böyle.
Çok da değil. Aç o zaman hadi. Subaru STI. Ver bakalım onları bana. Bu spor bir araç. Ön detaylarıyla başlayalım. Biraz da böyle Japon serisi pembe detayları da fazla olan bir araç aslında. Önde far detayı, ızgara detayı ve logoyu pembe şekilde yapmışlar. Önden görünüş oldukça şık şekilde duruyor. Yanına baktığımızda yanda da bu pembe çizginin burada devam ettiğini ve Hot Wheels logosunun yazdığı detayını paylaşalım. Jantlar da gayet şık durmuş. Bu arabayı da beğendik aslında. Çok kötü bir araç değil. Arkada da detayları yapılmış olsa da kabartma şeklinde boyaması yapılmamış. Bu yüzden de diğer araçlara göre baktığınızda puanı bir tık daha düşük olma ihtimali yüksek. Çünkü dediğimiz gibi burada bir boyama vesaire yapılmış. Üstten baktığımızda da bu bir köpek balığı hissiyatı veren rüzgarlığın üzerindeki bu ince detay burada kullanılmış durumda. Bunu da yine diğer araçların yanına alalım. Basık bir şekilde farkındaysanız yarış aracı şeklinde duruyor. İpek bunun 5 demiştin. Açtıktan sonra değişti mi? 7 oldu. Tamam. Sıradaki aracımız Mazda RX-7. Mazda RX-7 yine Japon menşeli araba. Çok fazla kullanılan, özellikle hızlı ve öfkeli de çok fazla kullanılan Mazda RX-7'de kullanıldı bildiğim kadarıyla 8'de var. Onların da serileri vardı. Onları da bir gün açarız ama bu araçta aslında rafta çok fazla bulunabilen araçlardan bir tanesi değil aslında. Çok fazla tutulan modellerden bir tanesi. Forumlarda vesairelerde herkesin arşivinde bulunması gereken araçlardan bir tanesi. Bir de bu aracı çok fazla açık göremezsiniz. Çok fazla kişi kutusundan çıkartmıyor. Biz bugün bunu gerçekleştireceğiz. Bunu açacağız. İpek bunun puanı ya da her neyse nesi kaç?
6.
6. O zaman açalım.
Bu çok güzel açıldı. Mazda RX-7. Mazda RX-7'nin hemen ön detayına bakın. Bakın burada bir far altından gelen bir işte siyahlı bir detay yapılmış durumda. Arabayı çok da güzel gösteriyor. Hemen şu önünde ne yazıyor ona da bakalım bir. Siyah logonun üzerinde gri şeklinde Mazda yazıyor. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama far detayı çok fazla boyanmamış burada. Zaten ön kısımdaki bu siyah detay üzerine farın boyanmasının çok bir anlamı yoktu. Yan tarafta da polis yazıyor. Polis aracı bu. Yine Hot Wheels logosu var. Jantlar diğer araçlara göre hemen hemen aynı. Daha doğrusu az önce açtığımız Subaru'ya göre aynı şekilde yapılmış durumda. Yine arka detayına geldiğimizde bir boyama vesaire yapılmamış. Üst kısımda da burada özellikle işte silecek detayı vesaire gibi şeyler kabartma şeklinde yapılmış. Çok fazla detayı olmayan bir araç. Egzoz detayı var. Bunda ekstra olarak bunu göstereyim hemen şurada. Çok fazla detayı olmayan ama çok fazla tutulan, sevilen araçlardan bir tanesi Mazda RX-7 bir polis aracı şeklinde yapılmış durumda. Evet, bunun puanı. Açmadan önce 6 demiştim değil mi? Yanlış hatırlamıyorum. Şimdi
9.
9. En çok bunu mu beğendin? Ama buna 8 verdin. 10'lu 8'e düşürdün.
Ha, tamam.
O zaman son iki araç. Şimdi bir önceki videoda biz bunun kırmızısını açtık.
Çok güzel.
Çok güzel bu. BMW 507. Bunun kırmızısını açtık. Hemen onun görüntüsünü göstereyim size videoda. Bu da beyazı. Keşke kırmızısını getirseydik, ikisini yan yana koyardık ama konseptimiz beyaz değil mi? Kırmızı olmazdı bunda.
Evet.
Bu hem üstü açık. Buradan baktığında kırmızı koltuklu detayı. Önde BMW'nin logosu. Aynı şekilde buradaki çizgiler, arka, her şeyiyle mükemmel bir araba. Çok da güzel duruyor. Açmadan bir puanla.
10.
Bir de aç şimdi. Nasıl?
Çok güzel.
Çok güzel değil mi? Şunun güzelliğine bakar mısınız demiştim. Daha önce göstermiştim zaten kırmızısını. Hemen bunu da göstereyim. Şimdi ön detayında BMW'nin logosu, alttaki krom ızgaralar, krom tampon oldukça şık duruyor. Far detayı yapılmamış olsa da bu detaylar hem krom hem tampon ızgara detayı oldukça şık şeklinde gösteriyor. Yan tarafa döndüğümüzde klasik jantlar, tekerlekteki plastik aksamdaki beyaz boya Ve yine burada BMW'nin logosu ile birlikte yapılan gri işleme oldukça şık duruyor. Arka tarafta yapılmamış olmasına rağmen krom tampon detayı oldukça güzel. Üst kısımdan yine baktığımızda az önce kutuyu açmadan da söyledim. Üstü açık bir kabrio araç. Aynı şekilde burada yarım cam, cam detayı çok şık ve kırmızı koltuk, kırmızı direksiyon oldukça net gözüken bir detay olmuş. Ortadaki vitese kadar gözüküyor. Beğendiğimiz, sevdiğimiz araçlardan bir tanesi. Daha önce dediğim gibi kırmızısını açmıştık. Şimdi de beyazını açtık. Bunu da diğer araçlarımızın yanına alacağız. Açtıktan sonra fikrin değişti mi?
Değişmedi.
Değişmedi mi? Oldukça güzel araçlardan bir tanesi değil mi? Bunu da şöyle şuraya alalım o zaman. Şu ikisinin yanına olmuş olsun. Son aracımız Honda Civic Custom. Honda Civic'in birçok modeli var. Honda Civic'in farklı farklı renkleri de var. Bizde kırmızısı vardı sanırım. Farklı bir buna benzer farklı bir beyaz daha olması lazımdı. Her neyse, Honda Civic, Honda'nın her aracı, daha doğrusu Japon araçlarının birçoğu tutulmaya devam ediyor. Şimdi açmadan bir puanlama alayım mı İpek senden?
7.
7. O zaman bir açalım şimdi. Evet, Honda Civic Custom bu araç. Buna kaç puan vermiştin açmadan?
7 vermiştim.
7 vermiştin değil mi? Şimdi beyaz detayı aslında az önce de söyledik, beyaz konseptli bir araçları açtık bugün. Daha doğrusu beyaz renkli araçları açtık. Bugün beyaz konsepti oluşturduk. Ama beyaza en fazla yakışan araçlardan bir tanesi bu. Niye? İçi bembeyaz. Bakın tek kişilik zaten. Koltuk beyaz, önde direksiyon beyaz gözüküyor mu bilmiyorum. Mavi cam detayı ile birlikte oldukça şık duruyor. Yine önde aynı şekilde bir kaputta motor detayı var. Burada logosu çok net duruyor Honda'nın. Göstereyim size hemen. Yine farlar boyamadan ziyade direkt cam şeklinde yapılmış. Yine ön ızgara detayı da oldukça güzel araçlardan bir tanesi. Yana geldik. Yanda ise ön tekerlekte kırmızı detay var. Arkada ise yok. Burada farklı bir işte custom model dedikleri için bunu siz de söküp tamir edip yeniden yapabiliyorsunuz ya da isteğinize göre sıralayabiliyorsunuz. Bu bunun için bırakılmış olabilir. Yine Hot Wheels'in H ve W harfleri burada kırmızı şeklinde kullanılmış ve siyah beyazın üzerine oldukça güzel durmuş. Üst kısma geçtiğimizde aynı bu siyah detayın devamı hem üstte hem de ön kaputta devam ediyor. Diğer yanda da aynı şekilde burada çizgiler sürmekte. Burada ekstra olarak Hot Wheels'in kendi logosu da bulunuyor. Arkada ise çok fazla bir boyama yapılmamış, detay yok ama burada tampon oldukça şık ve güzel yapılmış, alt tampon. Bu dediğimiz gibi custom modellerde siz ekstra boyayabiliyorsunuz ya da siz ekstra değişiklik yapabiliyorsunuz diye biraz daha serbest bırakılıyor ama diğer araçlara göre en azından üst kısmı, bu cam kısmı ve öndeki bakın far detayı çok şık olmuş. O yüzden bunu ayrı beğendim. Bunu söyleyebilirim. Evet, bunu puanın değişti mi?
10.
10 mu oldu? Şimdi ben anlattım diye mi 10 oldu yoksa sen beğendin diye mi 10 oldu?
Beğendim.
Sen beğendin. Değil mi? Bak şimdi diğer araçları getirdim şöyle hemen.
Hem de camları mavi değil mi?
Camları mavi değil mi? Mesela BMW 507 çok güzel bir araç. Hiç itirazım yok. Çok da beğeniyorum dediğim gibi.
Ben de.
Ya da işte diğer araçlar da aynı şekilde ama bunların yanına baktığında farı gerçek far şeklinde yapılmış.
Evet.
Boyama yapılmamış. Ki bunlarda bak boyama yok. Bunda da boyama yok. Bunda da boyama yok. Sadece bu üçü boyanmış ama yanı nasıl fark ediyor. Gayet de güzel, şık duruyor. Bugünlük videoyu tamamladık. Tekrar bir puanlama. Peki şöyle 10 üzerinden puanlamayalım ama 6 tane araç var ya. En beğendiğinden 1, 2, 3, 4, 5, 6 yapalım. En beğendiğim 1 olsun. Onu söyleyelim. 1, 2,
Yok.
3, 4, kararsız kaldı, 5. Hop. Mazda 6 numaraya düşmüş oldu. Herkese çok teşekkürler buraya kadar izledikleri için. Kanala abone olup bu videoyu beğenmeyi unutmasınlar. Açmamızı istediğiniz bir model varsa mutlaka zaten elimizde vardır. Açarız. Yorumlara yazın. Burada siz de beğendiğiniz sıralamayı mutlaka yorumlara yazın. Hangi aracı ne kadar beğendiniz, hangi aracı ne kadar biliyorsunuz. Yorumlarda buluşalım. Herkese tekrar iyi günler dileriz.